9. sınıf matematik dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz geriden alacağız konuları. Okullar eğer geç açılacak olursa yeni konu anlatmayacağız. Eski konuları tekrar edeceğiz, pekiştireceğiz. Çünkü yeni konulardan sorumlu olmayabiliriz. Önce tümler neydi onu bir kısaca söyleyeyim. Arkadaşlar 10 derecenin tümleri 80 derecedir. 10 derecenin bütünleri neydi Ece? Bütünleri 170 derece. Evet. Şimdi bu bir örnek konuyu anlatmış olduk. Öyle düşünelim. Bir açının ölçüsü mesela bu açımız x olsun. Tamam mı? Ölçüsü bak buradaki i iyelik eki var. Sözü, i, hu, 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 mu, mi. Ölçüsü x eşittir tümlerinin ölçüsünden bak x'in tümleri 90 eksi x midir? Ölçüsünden 10 fazla, 10 fazla olduğuna göre bu açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bu soruyu yapalım şimdi. Buradan 2x eşittir 100, x eşittir 50. Öyle değil mi? Ece var mı burada bir sıkıntı? Tamam. Buna tıklayalım. Bunu da sen bir şeyler söyle ben yazayım. Hadi Ece. Kendi ölçüsü ile tümlerinin ölçüsünün yarısının toplamı 65. Kendi ölçüsü ile tümlerinin ölçüsünün yarısının toplamı. Bak kendi ölçüsü ile 90 eksi x'in yarısının toplamı 65'miş. Buraya kadar tamam mı? Bu açı kaç derecedir? Her tarafı 2 ile çarpalım. Sen söyle fikrini. Konuşsun oğlum, elleme. Şimdi burada her tarafı 2 ile çarpıyorum. 2x artı 90 eksi x 130 x eşittir 40 40. Bakalım 40. Aynı doğru cevap. Burada anlaşılmayan bir yer var mı Ece?
Tamam. Bu sizin. Bu da sizin. Bu çözüm örnekleri siz inceleyin, irdeleyin arkadaşlar. Bir açının ölçüsü bütünlerinin ölçüsünden 50 derece fazla olduğuna göre bu açının ölçüsü kaç derecedir? Ece denklemi nasıl kurarız? Bir açının ölçüsü x eşittir demek. Bu eşittir getiriyor diyor. I, U, I, S, S. Bütünlerinin ölçüsünden. Bütünleri ne? 180 eksi x. Değil mi? Bütünlerinin ölçüsünden 50 derece fazla olduğuna göre, 50 derece fazla olduğuna göre bu açının ölçüsü kaç derecedir? Buradan 2x eşittir 230. X ne derece? Evet. Aferin. Bakalım doğru mu Ece? Aferin. Bunu da Ece söylesin tam olarak. Ne yazalım Ece? Çok güzel. Aferin. Açının biri x, biri 180 eksi x. Bunların oranı neymiş? 4 bölü 5'miş. Sonra evet 5x eşittir 720 eksi 4x. 9x eşittir x eşittir. Çok güzel. Tamam. Bu açıların farkı nedir diyor. Çok güzel. Açının biri 100 derece, açının biri 80 derece. Bu ikisinin farkı nedir demiş. O da 20 derece. Bravo. Cevap 20. Tebrik ederim. Evet, bu soruyu yapalım. Tümleyeni 90 eksi x, bütünleyeni 180 eksi x. Bu ikisinin toplamı mı? Doğru yazdım mı? Tamam. Sonra 180, 90 daha x eşittir 30. Bakalım doğru mu? Yani nerede hata yaptık?
Evet. Ha, 160 şurası değil mi? Evet, gördüm. Tamam, güzel. Tebrik ederim. Hadi bu soruyu da yapalım. Oku bakayım önce soruyu. Önce soruyu oku. Bir daha oku. Bir daha oku. Bir daha oku. Hı, aynen. Nasıl yaparız? Dur yazıyorum. 180 eksi x i hani 1 bölü 4 ü, evet. 90 eksi x'in tümleyeninin ölçüsünden 15 eksik olan 15 eksik olan açının ölçüsü kaç derecedir? Evet. Bu soruyu nasıl çözeriz? Aferin. 180 eksi x değil mi? 360 eksi 4x eksi 60. Şimdi burayı düzenleyeceğim. Burası 300 eksi 4x olur. Doğru mu? 180 eksi x. Şimdi 180 öbür tarafa alıyorum. Eksi 4x'i bu tarafa alıyorum. Tamam mı? O zaman 4x eksi x 3x olur. 300'den 180 çıktı. 120 olur. X o halde 40. Kaç derecedir? 40 derecedir. Bakalım doğru mu? Evet, 40 derece doğru arkadaşlar. Aferin Selvinaz. Şu sorulara bakalım biraz da. Ha, ters açıları anlatmış. Bunu atlayalım. Bunu çözeriz şimdi. Ece sen bu soruyu söyle bakalım. Hadi bakalım. Ece başla. Şurada 90 değil mi?
Evet. Evet. Dolayısıyla x eşittir 15. Aferin. Aferin. Bravo. Şimdi bu soruya bakalım. Buraya ben AA diyeyim mi? Şimdi denklemi kurdur hanımefendi. Denklemi kuralım. Sen şunu 70 artı 50 artı 2A 180. 2A eşittir. Buna 120 ya. 120'yi öbür tarafa atıyorsun. 60. A eşittir 30. A 30 ama cevap ne? E, O, C ne? Şurası 30. Ama cevap ne? Cevap şurayı soruyor. E, O, C açısı kaç derece? Evet. 50 artı 30'dan 80 derece. Evet. Bakalım doğru mu? Evet. Bunu nasıl yaparız Ece? Evet. Bir dakika yazıyorum. A, A, B, B, 2A artı 2B artı B 130 değil mi? Dur. Bölü 2. Evet. A artı B 65. Aferin. 115 cevap. Aferin. Tebrik ederim. İlerleyelim. Şimdi bu da aynı mantıkla. Burası A, burası A, burası B, burası B. 2A artı 2B artı alfa kaça eşit? 180. Peki FOC 140 demiş. FOC yani A artı B artı alfa 140 demiş. Bu ikisini sağ taraf dur şimdi. Çıkaralım mı? Alfayı mı istiyor bizden? Şöyle bir şey yapsak. Burayı 2 ile çarpalım, 2 ile çarpalım, 2 ile çarpalım, 2 ile çarpalım. Şimdi çıkaralım. Bunlar gider, bunlar gider. Eksi alfa eşittir. Burası eksi 280 ya. Yani çıkarınca yani burası ne? Önce artı da sonra eksiden dolayı 200 eksi 280. O zaman biraz eksi 100 mü olur? Dolayısıyla alfa elbette 100 olur. Doğru.
Tamam, buraya kadar Ece. Geometriyle aran nasıl oldu? Yapıyorsun değil mi yani geometri? Yani burada bu soruyu nasıl yaparız Ece? Tutuyorum atıyorumdan dolayı değil mi? <laughs> 2x artı 15 eşittir x artı 40. Buradan x eşittir 25. Anlaştık? Evet. X 25 yani. Hadi bakalım bir soru daha yapalım seninle. Bu soruyu nasıl yaparız Ece? Tutuyorum, açırım, böbreğim, yapırım. Paralelleri uzatırız. 130, 130, 130, 130. Evet. 3x artı 10 eşittir 130. 3x eşittir 120. X eşittir 40. Anlaştık. Bakalım neyi soruyor? X'i soruyor. X de 40'tır. Tamam.